Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skyblock serisine başlıyoruz. Güzel bir seri olabilir. Bu haritayı ben indirdim çünkü ben indiriyoruz sadece. Malca bir şey yapmış şuraya ama zaten düşünceli lav niye koymuş ki? Neyse hemen başlayalım. Chest'e bakalım neler varmış. Öyle. Neler? Bunlar var. Tamam. Hı. Hadi bakalım. Bir de ben biliyorum diyeceğinizi. <clears throat> Bazı herkes bilir zaten neredeyse bunu. Aziz Gaming'in skin'i olduğunu anlarsınız belki ama bu Aziz Gaming'in değil. Ben onun skinini açtım, böyle modifiye ettim. Değişime uğrattım. Şu ortasındaki şeyi de modifiye ettim. Ters yaptım. Yani değişik yaptım. Çok değişik. Size fazla ses gelmez belki ama bana bayağı geliyor. Hı, tamam. Şimdi sen git. Ben şurada öyle bir diamond blok falan vardı, kırdım. Şurada inek spawn oluyordu. Onu da kırdım. Canım istedi, kırdım yani. Gerek yok. Sonuçta acıkmayacağız. Canavar da doğmaz buralarda. Zaten pis burada olacak. Politik. Tamam, şimdi bu yüksekliği kaçmış? bir, iki, üç. üç blok inek şöyle. Evet, tamam. Durun. Neyse, devam edelim. Allah, bu ne lan? Lan bu çocuk ne kadar malca şeyler koymuş böyle. Ne gerek var buna?
Ah. Diamond amaç sıfır ama. Neyle kazacağız onu? Taş, taş kazmayla kırılıyor mu? Bok kırılıyor. Ben her yeri kazdım. Geldim. Neyse bok kazar dedim de buraya demir şey de koymuş. Şöyle. Evet. Şu adayı şöyle genişletek de. Şöyle. Ama düşüyordum var ya. Düşünce de burada doğmuyoruz galiba. Neyse. Chest nerede? Heh, burada. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Şu köşeye yapayım. Hı, tamam. Ben şu an deniyorum. Fazla yapmadım bunu çünkü. Tamam oluyor. Tamam. Böyle iyi. Oo, aşağıda da yer var, yaşasın. Çıkalım biz. Tamam. Şimdi burada neler var? Neyse ben şuraya bir tane ağaç dikeyim. At şunları. Hadi bakalım.
Üç tane yapayım alayım. Ben direkt taş kazma yapacağım zaten. Tamam. Lan. Şöyle. Oha, katman kes. Uy. Evet. Biraz biz taş toplayak. Keşke taştan zırh yapılsa. Çünkü sınırsız taş var o, o yüzden. Taştan zırh yapılsa. Neyse. Zırha da gerek yok aslında. Demire de gerek yok. Bizim şu an amacımız yok. Amacımız adayı genişletmek falan filan. Oh. Şimdi ne yapabiliriz? Burada ne yapabiliriz başka? Şimdi biz bir şunları şöyle yapalım. Tahtamız da az zaten. Bundan bir kazma mı yapsak? Evet, biz bir kazma yapak. Evet. Ve şu diamondları kazak. Bunların altına niye şey koymuşlar artık? Tamam. Aç şunları. İyi ki canımız gitmiyor. Tamam. Şimdi buna canavar da çıkmıyor. Biz de burada şu an amacımız yok fazla. He. Şimdi zaten bu, burada geri kalanı topraktan yapacağız. Hayır, taştan yapacağız. Toprağa fazla gerek yok. O yüzden şöyle topraklar bitsin.
Neyse. <clears throat> Şimdi biz ne yapsak ne yapsak? Allah. Biraz daha taş toplayıp kendime şöyle küçük bir kulübe falan yapacağım ben. Şarkı gibi oldu la. Dinleyin. Duyuyorsunuz mu? Neyse. Burada dur ben şunu kırayım da. Şöyle kırayım ben şunu. Bu neymiş? E, kömür bloğuymuş bu. Ben onu buradan alayım. Biraz daha ortaya ortaya. Burada ağaç olur herhalde. Bu chest'tekileri de alayım. Böyle almak daha yavaşmış. Tamam. Tamam. Aldık bunu da. Şimdi şöyle bunları boşaltak. Ben bayağı bir demir topladıktan sonra geleceğim. Ne yapayım? Videoyu durdurmayı sevdim ben. Neyse arkadaşlar, kırk beş tane topladım ben. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hem on iki dakika olmuş. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.